Muallim Bey, dersinizi böldüğüm için lütfen beni affedin. Yaşadık. Ve zor bir dönemde bakanlık yaptık. Meclisi açtık törenler. Ardından marş lazım dedik. Bu millete bir marş lazım diyerek tam 724 adet başvuru aldık. Ama mecliste bu iş için kurulmuş olan değerlendirme heyetimizin bu millete marş olmaya layık görmedi. Bunun üzerine heyet, Üstad Mehmet Akif ile olan toparlanmak zor oldu. Ve evlatlar, 1920 yılında meclisi açtık törenler ve ardından marş lazım dedik.
Ah Hamdullah Suphi ah. Sen bilmez misin ki ben para için marş yazmam. Asım'ın nesli demiştim ya. Gerçekten nesilmiş meğer. Sonrasında Birinci Dünya Harbi başladı. Çok, çok zor zamanlardı. Bu vatanı emanet edenler, peygamber müjdesine nail olan dedelerimizdi. Arkadaşım Hamdullah Suphi bu teklifi bana getirdiğinde, Hamdullah ve en önemlisi de evlatlar, bu vatana, bu millete olan sevdamdan kaleme aldığım 10 kıtalık İstiklal Marşı, edebiyatı ve şiiri her zaman çok sevdim. İşte bu sebeptendir ki mesleğimi icra ederken eli silah tutan herkes koşturdu vatanının yardımına. Ve bizlerden sonra savunacak olanlar da en az, en az Bedr'in aslanları kadar mübarek peygamber müjdesine layık olacak. Şükür, şükür vatana döndüm sağ salim.
Hamdullah ben para için marş yazmam. Menfaatim için diz çökmedim. Ele tek öpmedim. Sizler de inancınızdan ve davanızdan ödün vermeyen nesiller olun. Vatan size emanet. Devlet size emanet. Millet sizlere emanet. Allah'a emanet olun evlatlar.
Gençler, bu programı organize eden Karatay Belediyesi ve Karatay Kültür Müdürlüğümüze teşekkürlerimizi sunarız.
O dönemi elbette kitaplardan okumak farklı ama canlı bir performansla izlemek daha farklı hissettiriyor. Kesinlikle o zamanı birebir yaşayamayız ama bu şekilde canlı bir şekilde izlemek bile insanın vatan ve millet sevgisini değiştiriyor, farklı şekilde hissetmemize sebep oluyor. Bu canlı tiyatro gösterisi için Karatay Belediye Başkanımıza ve oynayan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Çok güzel bir performanstı. Kesinlikle verdikleri mesajlar da çok güzeldi, içeriği de çok güzeldi. Allah bu millete tekrardan bir İstiklal Marşı yazdırmasın. Bu konuda elimizden gelen her şeyi yapmak isteriz. Teşekkür ediyorum her şey için.
Bu 102. Yıl dönümünde beni duygulandırdı ve vatana millete faydalı olmak için motive etti. İnşallah biz de bu bize emanet edilen güzel vatanı devam ettiririz. Onun daha iyi yerlere getiririz. Bunu aşıladı. Gayet akılda kalıcı ve öğretici oldu. Eğlenceliydi izlemesi. Bir yardımcı olan arkadaşlara da teşekkür ederiz. Güzel bir performans sergilediler. İyiydi. Böyle şeyler görmeyi isteriz. Herkese de öneririm.
Çok duygusaldı ve hani güzeldi. Gerçekten hani o sanki o an yaşıyormuş gibi hissettim. Çok güzeldi, sevdim yani.
Marşa olan saygım arttı. Mehmet Akif Ersoy'a olan saygım arttı. Milliyetçi duygularım kabardı diyebilirim biraz. Gayet hoşuma gitti. Güzel bir çalışma. Çok memnun oldum ben.
Değişik duygular yaşadım yani vatan sevgisi olsun, bayrak sevgisi, marş sevgisi, birlik, beraberlik, milletçe ortak hareket etme. Yani güzel duygular yaşadım. Bence çok güzel bir faaliyet oldu. Yaygın bir şekilde bütün okullarda yapılması daha iyi olur diye düşünüyorum.
Zor bir dönemde yaşadık ve zor bir dönemde bu millete bir marş lazım diyerek çalışmalara başladık. Ve tam 724 adet başvuru aldık.
Asım'ın nesli demiştim ya. İcra ederken şiirler yazmaya da devam ediyorum. Vatana döndüm sağ. Çok şükür. Arkadaşım Hamdullah Suphi bu teklifi bana getirdiğinde bu bayrağı sevin.